Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuz Şubat Perşembe iddaa tahminleri, banko iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan kasa taktikleri, iddaa kuponu için farklı olan maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi Kıbrıs Kupası Anorthosis Aris maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Anorthosis oynadığı en son karşılaşmada Zaka'yı iki sıfır yenmiş, A E K Larnaka'ya bir sıfır mağlup olmuştu. Apollon'u iki sıfır yenmiş, Omonia'ya üç bir, Belgrad'a beş iki mağlup olmuştu. Aris'in form durumuna baktığımızda A E L Limassol'u dört sıfır yenmiş, Apoel'e bir sıfır kaybetmişti. Karmiotissa'yı üç sıfır, Salamis'i üç sıfır, Ateneo'yu ise dört sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Aris. Anorthosis ile Aris arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat sıfır üç otuz Copa Libertadores Atletico Nacional Nacional karşılaşması iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Atletico Nacional oynadığı en son karşılaşmada Nacional'a bir sıfır mağlup olmuş. Depkali'ye üç iki, Millonarios'e bir sıfır mağlup olmuştu. Patriotas'la golsüz berabere kalıp Aguilas'ı üç sıfır mağlup etmişti. Nacional'ın form durumuna baktığımızda Atletico Nacional bir sıfır, Sportivo'yu iki bir, Aucas'ı üç sıfır yenmiş, Luqueño'ya iki sıfır, Aucas'a ise deplasmanda bir sıfır mağlup olmuştu Nacional. Atletico Nacional'la Nacional arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça